Şu an Karasu'dayız, Ekşioğlu İnşaat'tayız. Yanımızda Murat Bey var. Merhaba Murat Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Hoş geldiniz. Murat Ekşi ben. Ekşioğlu İnşaat Yönetim Kurulu üyesi. Ayrıca satış müdürüyüm.
Peki ben müşteri olarak geldim farz edelim. Ee, bir artı bir stüdyo aldım. Ama sonradan bütçem arttı. Ben bunu tekrar değerlendirip yüksek bir daire alabiliyor muyum? Bana ne gibi kolaylıklar sağlıyorsun?
Evet. İyi bir noktaya dayandınız. Bizim satışlarda en çok güvendiğimiz, en çok e, üzerinde durduğumuz özelliğimiz şudur. E, ne diyoruz? Ekşioğlu İnşaat'tan aldığınız bir daireyi e, ömür boyu değerinde takas imkanı sağlıyoruz. Yani sizin otuz beş bin liranız, kırk bin liranız vardı. Bir daire aldınız. Daha sonra borcunuz bitti. İmkanlarınız daha güzelleşti ve yaptığımız sitelerden bir, herhangi bir tanesini beğendiniz. Biz sizin dairenizi aldığınız fiyata değil, bugünkü değerinden geriye alıyoruz. Şu anda beğenmiş olduğunuz daireyi de yine bugünkü güncel fiyatından size satıyoruz. Herhangi bir fark, herhangi bir ekleme, hiçbir şey talep etmeden aynı şekilde dairenizi alıp geri verebiliyoruz. Bunu da yapabilmemizin en büyük sebebi Ekşioğlu İnşaat olarak ince işçilikte altı yıl, kaba işçilikte ömür boyu garanti veriyoruz. Yani kendi yapmış olduğumuz bir daireyi on beş yıl sonra satmak da bizim için zor değildir.
Peki son olarak izleyicilerimize neler söylemek istersiniz?
Ee, Karasu'dan muhakkak bir şeyler alsınlar. Karasu'yu gelip gör, gez, gezmelerini tavsiye ediyorum. Karasu'da e, daha hiç keşfedilmemiş çok güzel tabii güzellikler var. E, çektiğiniz Karasu tanıtım videosunda da bunları izleyeceksiniz. E, Karasu'ya muhakkak gelmelerini tavsiye ediyorum.